Agroekonominin son bölümüne girdik sevgili seyirciler. Az önce gıda enflasyonunu konuşmuştuk, fiyatları. Şimdi de elektrik faturalarını konuşacağız. Çünkü yeni yıl itibariyle elektrik faturalarında bir değişikliğe gidiliyor. Bir tarife değişikliği, uygulama değişiyor ve e, kademeli tarife uygulanacak artık. Bazılarının elektrik faturası daha yüksek gelecek. Kim o bazıları? Elektriği belli bir oranın üstünde tüketenler, dört yüz on yedi kilowatt saat üstünde e, tüketim yapanlara e, gerçek maliyetler yönlendirilecek faturalarına, bir sübvanse uygulanmayacak. Bunun altında e, tüketim yapanlar yine aynı şekilde faturalara e, faturalar e, alacaklar. E, durum böyle mi? E, gelen haberler, bilgiler bu şekilde ama de, daha detaylı konuşalım. Bu kademeli tarife işi nasıl olacak? E, faturalara nasıl yansıyacak? Yeni zam var mı? E, bazı e, kesimlerde aslında bu e, kademeli tarifeyi yeni bir zam olarak da değerlendiriyor. Gerçekten öyle mi? Konuşacağız tüm detaylarıyla. Çünkü biraz e, karıştı kafalar. Şimdi netleştireceğiz konuyla ilgili. Elektrik Mühendisleri Odası İstanbul Şubesi Yönetim Kurulu Üyesi Reha Şen canlı yayınımızda. Reha Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Pervin Hanım. Öncelikle nasılsınız? İyi günler diliyorum sizlere.
Çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Ee, şimdi Reha Bey, biz geçen senenin sonlarına doğru zaten bu yeni tarife, yeni uygulama ile ilgili haberleri vermeye başlamıştık ve yeni yılda yeni uygulama devreye girecek demiştik. bir Ocak itibariyle de devreye girdi elektrik faturalarında yeni dönem. Önce ben girişte şöyle birkaç cümleyle biraz özetlemeye çalıştım ama sizden daha ayrıntısıyla alalım. Ee, yeni dönem nedir elektrik faturalarında? Yani önceki yıllara göre nasıl bir değişiklik olacak bu sene?
Evet Pervin Hanım. E, şimdi e, ortada görüyorum ki e, birkaç gündür de e, bu haberler e, sürekli dönmeye de başladı. Çünkü kamuoyunu çok önemli derecede etkiliyor. E, ben şöyle başlamak istiyorum cümlelerime. Dün bir Şubat iki bin yirmi beş tarihinden itibaren yurttaşların faturalarına yüksek tutarlarda yansıyacak olan elektrik tarifeleri ve E P D K uygulamasına ilişkin EMO İstanbul Şubesi ve Tüketicileri Koruma Derneği ortak basın toplantısı düzenledik. Ve on altı Kasım iki bin yirmi dörtte resmi gazetede aceleyle yayınlanmış olan E P D K'nın son kaynak tedarik tarifesinin kararı iptal edilmeli yönünde bir, e, basın toplantımızın içeriği oluştu. Şimdi bakın, şu anda herkes şuna odaklanmış konumda.
Yıllık beş bin kilovatı geçersek veya aylık dört yüz on yedi kilowatt saati geçersek yüksek bedeller mi ödeyeceğim? Öncelikle meselenin bu kadar basite indirgenmesi de yanlış.
Hı.
Mesele dört yüz on yedi kilowatt saati veya beş bin kilowatt saati geçmesi değil. Ayrıca dört yüz on yedi kilowatt saati çoğunlukla kolay kolay geçmez. İşte sanayi zaten yüksek bedellerle piyasa takas fiyatlarıyla faturalar ödüyor gibi bir doğruyu anlamamızı önleyen yanlış algılar oluşmaktadır.
Aylık. Hı.
Bunlar tüketicinin doğru bilgilendirilmediğinin sonuçlarıdır aslında. Tüketiciyi bilgilendirmeden tarife değişikliği yapılamaz. Öncelikle ortada büyük bir tüketici mağduriyeti söz konusu vardır. on altı Kasım iki bin yirmi dört tarihli resmi gazetede yayınlanan on iki bin dokuz yüz seksen dokuz sayılı E P D K kurul kararı gereğince son kaynak tedarik tarifesinde şunlar belirtildi. Mesken abonelerinin düşük maliyetli elektrik kullanma hakkı yıllık yüz milyon kilowatt saat iken bu beş bin kilowatt saate düşürüldü. Sadece mesken de değil. Biliyorsunuz ortak alanlar da var.
Ya mesela siteler var, değil mi?
Son, evet doğru.
Sitelerde ortak kullanım, apartmanında ortak kullanım alanları, yani sadece kendi evinizin faturasına değil aslında ortak kullanım alanları, işte aidatlarda da bir yansımasını göreceğiz biz bu tarife değişikliğinin.
Tabii ki işte bu, bu yüzden diyorum yani mesele burada dört yüz on yediyi geçip geçmemek, beş bini geçip geçmemek değil. Çünkü biliyorsunuz dağıtım lisansı sahibi tüzel kişiler ve görevli tedarik şirketlerinin tarife uygulamalarına ilişkin usul ve esaslar vardır. Orada da açık bir şekilde yazar. Mesken olarak kullanılan müstakil binalar, apartmanlar, bağımsız bölümler, konut kooperatifleri, konut sitelerdir. Bu yerlerin işte kalorifer, asansör, hidrofor, merdiven otomatiği gibi olan yerlerde mesken abone grubu kapsamındadır. Sizin de belirttiğiniz gibi. Devam edeyim. E, ticarethane ve sanayi abonelerine de burada aslında mağduriyet söz konusu. Çünkü onların da düşük maliyetli elektrik kullanma hakkı yıllık bir milyon kilowatt saat iken bu da on beş bin kilowatt saate düşürüldü. Ve bunun haricindeki gruplarda ve tarımsal faaliyetler tüketici grubuna yönelik yüz milyon kilowatt saat yani yıllık olan tüketimde herhangi bir değişiklik olmadı. Şimdi burada E P D K'ya biz sorduk, halen daha soruyoruz. Mesken abonesinin hangi hukuki veya teknik gerekçeye dayandırarak yıllık yüz milyon kilowatt saat iken düşük maliyetli elektrik kullanma hakkını birden beş bin kilowatt saate indiriyorsunuz? Aynı şekilde ticarethane ve sanayi abonelerinin hangi hukuki veya teknik gerekçeye dayandırarak yıllık bir milyon kilowatt saat iken düşük maliyetli elektrik kullanma hakkını aniden on beş bin kilowatt saate indiriyorsunuz? Biz bunun sorgulanmasını istiyoruz. Şu anda kamuoyu benim faturam
Bir de arada makas çok açık değil mi Reha Bey? Yani ciddi bir düşüş.
ya çok açık yani, hani deseniz ki bir milyondan dokuz yüz bine düşürdüm, tamam, kimse buna itiraz etmez. Ortada teknik bir işte analizler olur, olur.
Evet, ciddi bir düşüş var.
Ama bize diyoruz ki bunun sorgulanmasını istiyoruz.
Şu anda kamuoyunda şöyle bir şey var. Herkes bununla geçiştiriyor aslında. Bunu da neden yapıyorlar anlamış değiliz aslında, biliyoruz da. Benim faturam geçer mi geçmez mi bunu tartışıyor. iki bin yirmi dört yılında, evet, iki bin yirmi dört yılında ne oldu da birden böyle bir ani düşüşler yapıldı?
Herkes kendini düşünüyor. <laughs> Evet, malum.
Hiçbir hukuki teknik gerekçeleri yok.
Hı.
Bakın bu değişikliklerden etkilenecek herkes mesken abonesi zannediyor ama değil. Az önce ortak alan dediniz.
Evet, evet.
Bu değişikliklerden en çok etkilenecek tüketici grubu ticarethane tarife grubunda olan aboneler etkilenecektir. Bugün herkes Türkiye'de hayat pahalılığından bahsediyor.
Hmm.
Alım gücünün düştüğünden dert yanıyor. Bugün bir ticari işletmenin yüzde bir bile elektrik faturası yükseldiğinde bu işletmenin müşterisine yansıyor. Eğer geniş pencereden analiz edersek her şey net bir şekilde ortaya çıkmaktadır. Bunun adı elektrikte tarife adaletsizliğidir. Bu düzenleme devam eder. Tüketiciler haksız fiyatlandırmaya maruz bırakılacaktır. Bakın, anayasanın yüz yetmişinci maddesi diyor ki devlet tüketicilerin ekonomik çıkarlarını korumakla yükümlüdür. Enerji tarifelerinde tüketici mağdur edecek fiyatlandırmalar anayasanın açıkça ihlalidir. altı bin beş yüz iki sayılı tüketicinin korunması hakkında kanuna göre tüketici sözleşmelerinde taraflar arasında dengesizlik yaratan hükümler haksız şart sayılır ve geçersizdir. Aynı hizmet için farklı fiyat uygulanması hakkaniyet ilkesine aykırıdır. İki tarife arasındaki fark hizmet standardına aykırı bir durum yaratmaktadır. Bu düzenleme gereği yıllık elektrik tüketimi <coughs> beş bin kilowatt saat ve üzerinde olan mesken aboneleri ile on beş bin kilowatt saat ve üzerinde olan ticaret ve sanayi aboneleri bir Şubat iki bin yirmi beş tarihinden itibaren diye sürekli bu deklare ediliyor. Yüksek tüketimli tüketicilere yönelik işte son kaynak tedarik tarifesinden faturalandırılacaktır diye şu anda dönem bu.
Evet. Aslında Ocak, evet, Ocak başında başladı ama tabii o fatura Şubat'ta yansıyacak.
Tabii. Aynen.
Ocak faturası.
Şu anda da ona değineceğim aslında. Daha da aydınlanması için.
Hı hı.
Kamuoyunu aydınlatmak istiyorum. Bu da sizin programınıza e, nasip oldu.
Evet, evet, teşekkür ediyoruz.
E,
Yani Ocak'ta fatura gelince aa, ben aşmamışım bu sınırı, bana zam gelmemiş diye düşünenler yanılıyor. Şubat'ta gelecek asıl. Şubat'taki faturaya dikkat etmek gerekiyor.
tabii. Evet. Neden bir Şubat ve kimler bir elektrik abonesi hangi tarihten itibaren son kaynak tedarik tarifesi kapsamına girecek? Şimdi bunu e, açıklayacağım detaylıca. iki bin yirmi beş yılı için belir...
Şimdi onu açıklamadan Reha Bey, ona gelmeden e, çok önemli, ilk bölümde çok önemli şeyler söylediniz.
Tabii.
Bir toparlayalım. Şimdi şunu anlıyorum söylediklerinizden.
Tabii.
E, dediniz ki herkes e, işte aylık dört yüz on yedi kilowatt saati geçen yüksek maliyet ödeyecek. Altındakiler düşük maliyetle ödemeye devam edecek. Herkes de buna takılmış durumda. Hadi ben nasılsa bu sınırı aşmıyorum, beni etkileyen bir şey yok diye düşünenler var ama aslında durum öyle değil. Çünkü sanayileri ve ticarethanelerde de böyle bir uygulama var. Orada da e, belli bir sınırın üzerinde olanlar yüksek maliyet ödeyecek elektrikte. Dolayısıyla onların sattığı ürünlere de bu yansıyacak ve siz o ürünleri e, daha pahalıya almış olacaksınız. E, sonuçta Eğer evinizdeki elektrik faturası artmamışsa da aldığınız bir mal ya da bir hizmette daha yüksek bedel ödeyeceksiniz. O şekilde bir yansıması olacak size diyorsunuz. O yüzden e, bana yansımayacak nasılsa ben üstüne çıkmıyorum dört yüz on yedi kilowatt saatin üzerine diye de düşünülmesinin hatalı olduğunu söylüyorsunuz. Burada da dört yüz on yedi kilowatt saat aylık bin liraya denk geliyor faturada, değil mi? Bir konut için söylüyorum bunu. E, bin liranın üzerine geçenlere artık yüksek maliyet e, yansıtılacak. Sanayi ve ticarethanelerde etkilenir.
Onu da söyleyeyim mi şöyle çok kısaca?
Lütfen buyurun.
E, şu anda herkes bunu yapabilir. E, kamu, kamuoyundan bahsediyorum. E P D K'nın e, sitesine girip orada fatura hesaplama programı var.
Hmm.
E, bunu e, şöyle yapabilirler. dört yüz on yedi kilowatt saati ben geçtiğim zaman benim e, karşılaştırmasını yapabilirler. Görecekler ki bin liralık bir fatura e, orada bin dokuz yüz küsür olacak.
Hmm, ne kadar geliyor?
Yani o farkı zaten kendileri görecekler.
O kadar artıyor.
Evet.
O kadar yüksek bir artış oluyor yani bin liralık faturayı geçerse.
Evet, bu, bu gruptan tabii mesken için bahsediyorum.
Hı hı.
E, çünkü genellikle ticarethane ve sanayi aboneleri için şunu söylüyorlar. Ya işte e, bu, bu gruplar zaten bu limitleri aşıyorlar. Öyle bir şey yok. Bu, bu e, sanayi ve ticarethanenin de hakkı bir milyondan burada on beş bine indiriliyor. Bunun da herkesin az önce bahsetmiş olduğum bu çerçevede düşünülmesi gerekiyor.
Hmm. Evet, onlar da aşacak ve ürünlerine yansıtacaklar. Elektrik maliyeti artmış olacak. Peki diğer e, başlıkla devam edelim o zaman. Bunu böyle toparlamış olduk. Bu önemliydi çünkü. E, dediniz ki kimler giriyor bu tarifelere? Buyurun kaldığınız yerden devam edelim.
Ha. Şimdi e, herkes işte bir Şubat neden? İşte bu tarih kısmını çok karıştırıyor.
Hı.
Aslında bu tarih kısmını e, biz e, faturalarımız ne zaman? E, bir Şubat'tan itibaren aslında bunun yansımasını görmüş olacağız. Hatta kimileri bir Mart'tan itibaren görmeyecek.
Hı.
E, bu artık iki bin yirmi beş yılının içinde herkes farklı aylarda karşılaşacak. Çünkü bunun bir sonu yok. Yani ikili anlaşma da yapılmadığı sürece onlar da e, serbest tüketici olma konumu, o da ayrı bir e, durum şu an için. Şimdi onun da fazla detayına girmeden ben önce şu, şu konumu toparlayayım. Diyelim ki yirmi beş Kasım iki bin yirmi dört tarihinde sayaç okundu. E, buradaki düzenlenen faturayla tabii.
Reha Bey, yine araya giriyorum. Çok özür diliyorum ama çok önemli bir son dakika bilgisi var. Bunu paylaşmam lazım. En düşük emekli aylığı ne kadar olacak?
Tabii.
Bu sorunun yanıtını bekliyorduk, arıyorduk. Dün de kabinedeydi gözler. Dün gelmemişti bunun yanıtı ama an itibariyle belli oldu. Ee, hemen söyleyelim. En düşük emekli aylığı on dört bin dört yüz altmış dokuz lira olarak belirlendi. Ee, biz de buradan paylaşalım son dakika bilgisi. En düşük emekli aylığı on iki bin beş yüz liraydı iki bin yirmi dört yılının ikinci yarısından itibaren ve bu yılın başı itibariyle ilk altı aylık en düşük emekli aylığı on dört bin dört yüz altmış dokuz liraya çıktı. on iki bin beş yüz liradan on dört bin dört yüz altmış dokuz liraya çıktı. İki senaryo vardı. on dört bin beş yüz lira olacak ya da on beş bin lira olacak şeklinde ve on dört bin dört yüz altmış dokuz lira olarak yansıdı. Biz de programımızın başında paylaşmıştık bu kulis bilgilerini ve bugün an itibariyle de açıklandı. Bu son dakika gelişmesini paylaşıyoruz, biz de ekranda da yazıyor. Hayırlı olsun diyelim. Ee, tabii ki buna e, gelecek tepkileri de e, açıklamaları da bir taraftan takip edeceğiz ve devam edelim kaldığımız yerden. Reha Bey buyurun. Önemli bir gelişmeydi. Böldüm sizi tekrar. Lütfen kaldığınız yerden devam edin. Tarihler önemli dediniz. Buyurun.
Vallahi ben güzel bir haber bekliyordum ama şimdi siz de bunun üstüne bu haberi söyleyince artık e, bütün şevkim gitti yani.
Evet, zaten faturaların yükselmesini konuşuyorduk.
E, şimdi yirmi beş,
Bir de bu geldi üstüne.
evet böyle kara haber sunucusu gibi olduk yani ikimiz de.
<laughs> Evet, buyurun.
Şimdi yirmi beş Kasım iki bin yirmi dört tarihinde okunan sayaçta diyelim ki bu burada da fatura düzenlendi. Şöyle bir inceleme yapılıyor. iki bin yirmi dört takvim yılı içerisinde tüketim beş bin kilowatt saati ilk kez aşan bir mesken kullanıcısına bir Şubat iki bin yirmi beş tarihi, bu meşhur olan tarihte ilk faturası gelecek. Diyelim ki yirmi beş Kasım'daki okunan sayaçta eğer bu beş bin sınırı aşılmışsa bir Şubat'ta tüketici karşılaşacak.
Hmm.
Sonra diyelim ki e, bu ta yirmi beş Kasım'daki okunan sayaçta aşmadı. E, farz, bu sürekli devam edecek.
Hmm.
otuz Aralık'taki okunan sayaçta aştı. Bu sefer de bir Mart'ta devam edecek.
Hmm.
E, buradaki e, örnek kısmı e, dikkat, az önce bahsetmiş olduğum e, limite erişildiği anda aynı ayı takip eden üçüncü ayın ilk gününden itibaren. Diyelim ki e, Kasım ayında e, okunduysa e, Aralık, Ocak, Şubat, yani üç ay bu şekilde devam ediyor. Bu sürekli böyle rutin olarak devam edecek. Diyelim ki e, atıyorum siz e, Ocak'ta e, okundu sayacınız ve siz Ocak ayında bu tüketimi geçtiniz. O zaman sizin de e, bir Nisan'da faturanızdaki e, siz yüksek tüketimli tüketici olarak e, faturanız yansıyacak.
Hmm.
Ya bu bu şekilde böyle periyodik olarak iki bin yirmi beş yılı e, farz
Mesela bir ay bir ay sınırı geçtim, bir ay sınırın altında kaldım.
e, E P D K e, onu tam e, detaylı olarak vermiyor ama şunu söylüyor.
O zaman.
Ben diyor ki işte siz diyor o e, ta-, takip eden e, takvim yılı içerisini kontrol ediyor şu anda.
Hmm. Evet.
E P D K'nın beyanatı o şekilde. Ha bunun uygulamada nasıl olacağını henüz daha tam net bir detaylı şekilde yok. Ama şu anda E P D K'nın söylemiş olduğu e, her ay sayaçlarınız okunacak. İşte e, son kaynak e, diyelim ki siz bir takvim yılı içerisinde beş binin altında kaldıysanız işte bu e, sonraki faturada siz işte son kaynak tedarik tarifesinden e, çıkacaksınız gibi bir beyanatı var. Bunu da hep birlikte yaşayıp göreceğiz.
Evet. Peki şu yok mu?
Şimdi
Şunu da sormak istiyorum. Mesela tarifesi işte dört yüz on yedi kilowatt saati geçen e, yüksek maliyetli e, faturayla karşılaşacak.
tabii
Yüksek, yani sübvanse olmayacak. E, gerçek maliyetle karşılaşacak. O yüzden mesela tüketici dese ki yani ben geçmeyeyim bu sınırı, hani ona göre kullanayım da yüksek maliyetle karşılaşmayayım. Ama bunu tabii nasıl e, planlayacak? Yani aslında orada bir Ee, bunu bilebilir, mesela cep telefonlarımızda var ya, belli bir sınır koyulur da işte mesaj gelir geçtiniz sınırınızı diye. Mesela elektrikte böyle bir şey var mı? Yani geçip geçmediğimi bilemeyeceğim değil mi ben?
yok, E P D K e, söylediğine e, ifadesine göre söylüyorum ben. Yani siz e, tamamen sayaç okunduğu anda her şey otomatik olacak.
Hmm.
Geçtiğiniz anda e, takvim yılının üç ay içerisinde de ilk faturanız oraya yansıyacak. E P D K'nın verdiği, aslında bizim burada söylemek istediğimiz şey, olay da bu işte. Mesele burada geçip geçmemek değil. Mesele burada e, yüz milyon kilowatt saat olan bir abonenin siz hakkını ne diye veya işte ne diye bunu beş bin kilowatt saate indiriyorsunuz. Burada aslında konuşulması gereken bu ama konuşulmuyor. Ben e, şöyle diyeyim, elektrik mühendisi Rodos olarak küçük ölçekli tüketicilerin faturasını yükselteceği gerekçesiyle bu bahsedilen son kaynak tedarik tarifesinin uygulanmasını yargıya taşıdık.
Hı hı. Evet. Hı.
Danıştay'da açılan davada değişikliğin iptalinin yanı sıra yürütmesinin de dava sonuna kadar durdurulması talep edildi.
İtiraz ediyorsunuz yani bu uygulamaya.
Ayrıca E P D K kapatılsın, kamulaştı, e, kamulaştırma idaresi kurulsun önerimizi de sunduk. Enerjinin enflasyon üzerindeki etkisini sınırlandırmak için kamunun bir an önce alım ve fiyat garantileri içeren enerji ihaleleri yerinde doğrudan yatırımlara başlanmalıdır. Elektrik alanında üretimden dağıtıma kadar tüm süreçleri yönetecek dikey entegre bir kamu tekelin yeniden
Reha Bey, sesim geliyor mu? Bağlantımızda bir sorun var. Evet, Reha Şen'le tekrar bağlantı kuracağız. İnternet e, bağlantımızda bir sıkıntı oldu. Evet, anlaşılan e, şu ki e, aylık dört yüz on yedi kilowatt saatin üzerinde harcama yapanların, yani bu bin liralık bir faturaya denk geliyor konutlar için. E, bunun üstünde harcama, e, tüketim yapanlara e, daha yüksek maliyetler e, yansıtılacak. Altında harcama yapanlar için faturaları aynı devam edecek ama işte burada hani ben konutta nasılsa bu sınırı aşmam diye düşünenlere de e, kötü bir haber. Aslında kullanım alanları da var. Yani kullanım alanı, ortak kullanım alanları da buna dahil sitelerde, işte apartmanlarda. Dolayısıyla Eğer apartmandaki, sitelerdeki kullanım alanlarında bu sınır aşılırsa orada da aidatlara daha yüksek bir yansıması olacak e, faturalarda ve e, sanayi ve ticarethanelerde de yine belli bir sınırlama var. Burada da işte o sınırı geçenler, geçenler sanayiciler ve ticaret erbapları e, tabii ki elektrik maliyetlerinin artışını görmüş olacaklar. Dolayısıyla sattıkları ürünlere, hizmetlere de bir zam yansıtma e, durumları söz konusu olacak gibi görünüyor. E, Elektrik Mühendisleri Odası bu kademeli tarife uygulamasının iptali yönünde de bir adım attıklarını ve işi yargıya taşıdıklarını söyledi. Reha Şen bizimle paylaştı az önce bu bilgiyi de. Bakalım oradan nasıl bir sonuç çıkacak ama Reha Şen'in verdiği bilgi, bu yeni uygulamaya tabi faturalarınız Şubat ayında elinize geçmiş olacak. Çünkü Ocak'ta bir Ocak itibariyle uygulama başladı ve Şubat'ta da artık yeni e, tarifeli faturalarınızla karşılaşmış olacaksınız diye bunun bilgisini de verdi. Fakat Elektrik Mühendisleri Odası bu uygulamaya tamamen karşı. Az önce de söylediğim gibi e, uygulamanın iptali yönünde bir adımları var. İşi yargıya taşıdılar. Bakalım sonuç ne çıkacak göreceğiz. Tekrar bağlantı kuramıyoruz herhalde. Programımızın da sonlarına yaklaşıyoruz zaten. Bir haberle devam edelim sevgili seyirciler. Ama ben o haberin öncesinde emekli maaşı ile ilgili son durumu tekrar paylaşmak istiyorum. Önemli bir bilgi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan açıkladı bu bilgiyi sevgili seyirciler. Aslında dün e, gözlerimiz kabine toplantısındaydı. En düşük emekli maaşının e, kabine toplantısında belli olmasını bekledik. Belki de aslında kabine toplantısında belli oldu büyük ihtimalle ama ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan e, açıklamamış da olabilir. E, Vedat Işıkhan Çalışma Bakanı'na bırakmış olabilir bu açıklamayı. Sonuçta en düşük emekli maaşı da belli olmuş durumda ve on dört bin dört yüz altmış dokuz lira oldu en düşük emekli aylığı. Yani böylece on iki bin beş yüz lira olan en düşük emekli maaşı bu son zamla birlikte iki bin yirmi beş yılı itibariyle on dört bin dört yüz altmış dokuz liraya çıkmış oldu. İlk altı aylık zam bu şekilde sevgili seyirciler. Zaten beklenen oranlar da böyleydi aslında, on dört bin beş yüz ya da on beş bin civarı bekleniyordu artışının. Zaten e, biliyorsunuz S S K ve Bağkur emeklileri, tarım emeklilerine yüzde on beş virgül yetmiş beş oranında zam geldi ya da enflasyon farkı diyelim. Memur ve memur emeklilerine de yüzde on bir virgül elli oranında bir zam geldi. Dolayısıyla böyle beklentilerin altında gelince e, enflasyon farkları, zamlar, üstüne de bir refah payı gelmeyince en düşük emekli maaşının da yine beklentilerin altında kalacağı e, öngörülmüştü ve öyle de oldu aslında. on dört bin dört yüz altmış dokuz liraya yükseldi en düşük emekli aylığı. Bunu niye ayrıca söylüyoruz? Çünkü bunun ayrıca bir düzenlemeye ihtiyacı oluyor. Kök aylık meselesi yüzünden kök aylığa takılan e, emekliler oluyor. Onların maaşlarında artış yaşanmıyor. Yani yüzde on beş virgül yetmiş beşlik bir E, maaş zammından bahsediyoruz işçi emeklisi için ama bazı e, emeklilerin, en düşük emekli maaşı alanların kök aylığa takıldıkları için bakiyelerinde hiç artış görmüyorlar. O yüzden bir ya da çok sınırlı bir artış görüyorlar. O yüzden e, onlar için ayrı bir düzenleme yapılıyor ve karar da bu yönde verildi. En düşük emekli aylığı on dört bin dört yüz altmış dokuz lira oldu sevgili seyirciler. E, diğer maaş zamlarını da tekrar hatırlatalım. Hazır bu açıklanmışken, en düşük emekli aylığı da açıklanmışken yönetmen arkadaşımdan da rica edeyim, tablomuz vardı. Ee, şöyle hepsine bir bakmış olalım. iki bin yirmi beş yılı e, yılbaşı zamları. Memur ve memur emeklisi ilk altı ay için yüzde on bir virgül elli dört oranında enflasyon farkı aldı. S S K, Bağkur ve tarım emeklisi ilk altı ay için yüzde on beş virgül yetmiş beş oranında zam aldı. Bu zamların üstüne memur ve emekli bir refah payı artışı da talep etti. Hatta çeşitli eylemler de yapıldı, basın açıklamaları yapıldı bu yönde ama bir refah payının gelmeyeceğini artık e, netleştiğini söyleyebiliriz. Çünkü Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek imzaladı maaş zamlarını, memur ve memur emeklisi maaş zamlarını imzaladı ve dolayısıyla e, artık netleşti. Burada bir refah payı yok. Asgari ücretliye de yüzde otuz oranında zam geldi. Bir yıllık artış bu. En düşük emekli maaşına da, maaşına da sabah soru işareti koymuştuk. Belli değildi. Şimdi o soru işaretini artık kaldırabiliriz. Oraya on dört bin dört yüz altmış dokuz lira yazabiliriz. En düşük emekli aylığı da on dört bin dört yüz altmış dokuz lira oldu sevgili seyirciler. Evet, en düşük emekli maaşı da böylece netleşmiş oldu. Refah payında gelmediğini söyleyelim. Ve maaşlar konusu böyle. Bakalım yansımaları nasıl olacak, tepkiler nasıl olacak? Hak İş diyor ki, biz de paylaştık haberini, emeklilik sistemi değişmeli diyor. Çünkü biliyorsunuz önümüzdeki yıl emekli olacaklar. Bu yıl emekli olanlara göre yüzde otuzluk bir maaş kaybına uğrayacaklar. Orada da çok tartışma var. Dolayısıyla sistemle ilgili de, yani sadece hani bu senenin maaş zamları değil tartışma konusu olan, sistemle ilgili de tepkiler var. Ee, bakalım bundan sonra e, neler olacak, bu sesler duyulacak mı göreceğiz. Şimdi programı kapatmadan önce son bir kez de piyasalarda son durumu paylaşayım sevgili seyirciler. Borsa İstanbul BIST yüz endeksi on bin elli iki puandan işlem görüyor. on bin puanda tutunmaya çalışıyor. Yönü aşağı. Dolar T L otuz beş otuz beş seviyesinde yükselişini sürdürüyor. Euro T L otuz altı seksen dokuz seviyesinde yükselişini sürdürüyor ve tarım borsası diyelim arpa on kırk seviyesinde geri çekilme yaşıyor. Ekmeklik buğday on seksen dört seviyesinde yükselişte. Mısır dokuz seviyesinde, pamuk da altmış sekiz doksan beş seviyesinde yükseliş eğiliminde sevgili seyirciler. Altın fiyatlarına da bakalım son olarak, ondan sonra Yayınımızı sonlandıralım. Gram altında da yatay bir seyir görüyoruz sevgili seyirciler. Onsunda da iki bin altı yüz dolarları görüyoruz. Gram altında üç bin lira e, sınırında satışta şu saatlerde burada tutunmaya çalışıyor diyelim ve programımızın böylece sonuna geldik sevgili seyirciler. Yarın yine aynı saatte on ikide ekonomideki gelişmelerle karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.